Sevgili izleyicilerimiz, böyle programımız devam ederken böyle bir köy yolculuğumuzda, gezi yolculuğumuzda tekrar birlikteyiz. Bugün neredeyiz? Kars'ın Kümbetli köyündeyiz. Eski adı nedir buranın amca?
Ladikars.
Ladikars. Ladikars yani yeni adı Kümbetli köyünde. Tabii şöyle hemen bir köy e, meclisi, köy kahvesinde amcalarımı buldum. Ben şöyle tabii önce hemen şöyle en baştan başlayalım. Seni tanıyabilir miyiz abicim şöyle sırayla?
Celal.
Celal abi.
Celal.
Burada yaşıyorsun.
Evet.
Kaç yaşındasın Celal abi?
elli beş.
Bir de hemen amcamı tanıyalım. İsim ne amca?
Haydar Keskin.
Hadi amca, sen kaç yaşındasın?
yetmiş beş.
yetmiş beş. Bakalım en büyüğümüz burada kim olacak? Amca senin ismin?
Hüseyin Kazaklı buyur.
Hüseyin amca. Kaç yaşındasın?
seksen üç.
seksen üç. Amca senin ismin?
Muharrem Erbey, yetmiş iki yaşındayım, kümmetliyim. Köycülük, malcılık yapıyorum.
Dur sana geleceğim amca. Sen de söyle amca ismini.
İsmim Kemal Ersarı.
Kaç yaşındasın amca?
seksen bir, seksen üç.
seksen üç. O zaman kimden başlayalım şöyle işimizde? En büyüklerden başlayalım o zaman.
Evet, Kemal Ersay.
Hayır, en büyüklerimiz burada ya. Buyur amca.
Ameliyatlıyım.
Ha, sen biraz rahatsızsın, olsun. Şöyle konuşabildiğin kadar. Ben sana sorayım, sen bana söyle. Amca, nasıl gidiyordu köyde hayat?
Hayvancılıkla.
Hayvancılıkla.
Evet. Eskiden rehberlik yapardık.
Evet.
Hayvan beslerdik. Yani bundan daha rahatıydık.
Daha rahattı değil mi?
Evet.
Çok güzel. İsim neydi amca?
Hüseyin Can.
Hüseyin amca. Sağlığın yerinde mi? İyi misin maşallah? Durumlar iyi mi?
Burada şükür.
Çok şükür. Peki eşiniz yaşıyor mu? Hayatta mı eşiniz?
Yok.
Allah rahmet etsin.
Üç senedir kaybettim.
Allah rahmet etsin. Teksin şu anda.
Evet.
Peki. Peki amcacığım, yine sana döneceğim. Fazla yormak istemiyorum ben seni. Şöyle hemen amca sen şu mikrofonu sen al öyle eline. Heh. Biraz da sen bir kendinden bahset bize. Hayat nasıl gidiyor?
Çok güzel, köyümüz çok olgun.
Bu da dursun.
Gençimiz, yetmiş iki yaşındayım, Muharrem Erbey'im.
Evet.
Hayvancılıkla uğraşıyorum. Gençlerimiz çok olgun, eski adam kimi değil. Birbirine hürmet, izzet yapıyorlar. Gençlerimiz yaşlıların sözünden çıkmaz.
Evet.
Birbirimizin hayrında, şerrinde bulunuruz. Birbirimize yardım ederiz, düşenleri kaldırarız. Köyümüz çok olgun.
Evet.
Bu kadar.
Eskiden durumlar nasıldı? Eski anlatsana biraz.
Eski de iyiydi, biraz cahillik var idi. Eski adamlarda okumak, yazmak yok idir.
Kameraya bak amca.
Şeydi, yol bilmezler, erken bilmezler. Şimdi gençleri şükür hepsinin arabası var. Hepsi birbirine hürmet eder, izzet eder, ağabey diyer.
Evet.
Çok olgun köyümüz biz.
Çok güzel.
dört yüz kanalık köydür. Dövüş, kavga yoktur. Birbirinin hürmetini bekler. Ee, büyüklerimiz de yol gösterdi mi gençler o yolla gider.
Çok güzel.
Vallahi daha ne derim.
Eşiniz yaşıyor mu, hayatta mı? Öldü mü?
Evet, yaşıyor.
İyi bakmış sana amca.
Vallahi kendim baktım.
Kameraya bak amca.
<laughs> Eşim de bakıyor bana.
He. Kendin mi baktın kendine?
E, ben e, yok, eşim baktı, eşim baktı. Yalnız kendim gurbette çok kaldım. Ben kaşar ustasıyım.
Ha. Öyle mi? Vay güzel.
yüz elli kelle bu yaşta keserdim.
He.
İndiki gençler maşallah hepsi sosyetli bak. Ayakkabısına bak, elbisesine bak.
Yenge buradan izleyecek. Diyeceksin ki sen dedin ki kendime kendim baktın. Sonra küsmesin orada.
Yok, küsme işi yoktur. Ona da selamımı söylüyorum.
Ha, selam bak, kameraya bakarak selam söyleyelim.
Evet, evet ona.
İzleyecek bizi.
Evet.
Maşallah bak böyle delikanlı on sekiz yaşında gibisin. Demek ki bunun sebebi de yengen.
Evet, evet. Zarver Bey de benim oğlandır, emrimdedir. Bu yaşatana yani hayvan satarım, bir iş yaparım. Hiç yok. Eskiden öyle iş yok idi.
Evet.
Şimdi gençler çok güzel, çok hürmetli. Köy muhtarımız da iyi bir insan. Gençleri gözlüyor. Bizim köy büyüktür. Kavga olmaz.
Çok güzel.
Birbirine hürmet, ha, hayır iş var. Düğün olur. Onların gençler birbirini tanıyor. Kimsenden çekinme işi yoktur.
Peki amca düğün dedin de şimdi eski düğünlerde falan hiç gidip çok böyle e, oynadığın zamanlar var değil mi? Oynuyordun düğün, düğünlerde, köy düğünlerde.
Evet. Bugün bu yetmiş yaşımda gençlerden sor, gene düğünün başındayım.
Heh. Öyle mi?
Evet.
Türkü falan söyler misin? Var mı?
Yok, türküde okur yazarım yoktur. <laughs>
Var. Olsun, bir tane elini kulağın dibine atıp söylersin belki.
Yok, onu söyleyemiyorum.
Peki bu köyde böyle türkü söyleyen birisi olur mu böyle iş? Aşıktır.
Olur.
O zaman. Var mı?
Ha, var burada.
Aşığımız var mı burada böyle?
Burada gelir, getirir, onu da getirir.
O zaman o da sürpriz. Birazdan izleyeceğiz aşığımızı. Peki amca bir de yandaki amcayla sohbet edelim. Mikrofonu ver hemen yan tarafa. He, amca sen al.
Buyur. Bu da benim akrabamdır.
Ha, bir de sen kendini tanıt amca. Yenge sana iyi bakmış mı? Sen de biraz bahset.
Yengesi vefat etti.
Öyle mi?
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Resberliğinden geçti.
He.
Köyümüz de rahat köydü.
Sevgi, sevgi çoktur mesela. Her işimizin başında hayırlı iş olsun. Hep bulunurlar, sohbet yaparlar, gezerler, düğün olsun, hep toplu yapar, hepsi oynaşır, gezer, türkü söyler, oynarlar.
Evet. Bize biraz anlatır mısın?
Merkez Kümbetli Köy, Haydar Keskin.
Evet. Haydar amca. Kimse bize türkü söyleyemedi. Bir tane sen söyle bari.
Ben de söyleyemem.
Ben
Zaten
Söyleyemez misin?
söyleyeceğim, seni kırmayacağım.
Dur amca söyleyecek. Peki sen nasıl? Durumlar nasıl? Sağlığın yerinde mi? Eskiden?
sağlığım yerindedir. Eskiden çok çalıştık.
Heh.
Hayatımız çalışmakla geçti. Şimdi yaşlandık, daha bıraktık çalışma işini. Yaşlılık maaşı alırız, onunla idare ederiz.
Durumlar iyi yani. Memnunsun şu anda durumlar.
İdare ederiz, evet.
İdare ediyorsun değil mi?
Evet.
Biraz pahalılık var sadece değil mi?
Evet, çok pahalı.
Ha, onlardan da bahset biraz. Geçim zor.
Aldığımız geçim çok zor. Aldığımız para e, gıda maddesini zor görür. Çok pahalı. Et alamıyoruz.
Et alamıyorsun.
Evet, çok pahalı.
Gurbet hayatı gördün mü? Gurbete gittin mi genç zamanda?
Yok, gitmedim.
Hep bu köyde miydin?
Hep köyde kaldık. İşçilik yapıyorduk, çalışırdık.
Gurbette çocuklar var mı?
Var.
Selam gönderelim kameraya bakarak.
Öztürk Keskin ve Tevfik Keskin'e selam, selam söylerim.
Evet sevgili izleyicilerim, böyle amcalarla kısa muhabbet ettikten sonra dedim ki bir tane türkü söyleyen falan yok mu? Hemen bu, bu köyde yaşamış, yaşayan bir aşığımız var dediler. Sağ olsun kırmadı, yanımıza geldi. Ben böyle mikrofonlarımı şöyle vereyim. Kendini tanısın bize.
Evet.
Evet abi, seni dinliyoruz, buyurun.
Ben e, Halk Ozanı İsa Ertonga.
İsa Bey.
Kümbet'te yaşıyorum, evet.
Değil mi İsa abi?
Evet. E, ben burada bir tane güzel bir şey okumak istiyorum.
Sesini biraz.
Tabii buyurun. Böyle izleyicilerimiz de şimdi merak ettiler.
Nasıl abi? Evet. Evet. Nazlı yarim zaman geçti, gurbet elde kalamam ki. Seyre guflar yolum kesti, fırsat bulup gelemem ki. Gelemem ki, gelemem ki, fırsat bulup gelemem ki. Şimşek oğlu sevmiş ezel, sevda bağın dökmüş gazel. Benim meylim sende güzel, Başkasını sevemem ki.
Ağzına sağlık, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun, çok sağ olun.
Alkışlar da geldi. Şöyle tabii kameranın arkasında izleyicilerimiz de var. Onlar da çok beğendiler.
Teşekkürler.
Yaş kaçtır abi?
Sağ olun. Yaş elli iki.
Yaş elli iki. Bu sözler senin değil tabii.
Evet. Sabri Şimşekoğlu'na.
Sabri Şimşek ona rahmet eylesin. Diyecektim ki hangi güzeli sevdin sevemem ki falan deyince baktım senin değil sözler.
Amin. Amin. Evet, sözler bizim değil.
Peki senin de var mı böyle yazdıkların falan?
Ee, bazen oluyor tabii.
Oluyor değil mi?
Ha, evet oluyor.
Bu aşıklık şeyi sonradan mı başladı yoksa önceden beri çalıp söyler misin?
Evet. Yok, öyle çocukluktan sayılır. Çalıp okumamız var.
Çok güzel. Peki abi ağzına yüreğine sağlık. Yine bir aşığımız daha varmış. O da sürpriz olacak birazdan. Demek ki bu topraklarda aşıklarımız bol.
Evet, oldu. Aşıkların diyarı burası.
Aşıklar diyarından selam olsun.
Evet.
Şimdi hemen sol tarafımızda bir abimiz var. Onu da tanıyalım.
Ee, Ben Zarif Erbek, Kars Merkez Kümbetli Köyü'nde oturuyorum.
Evet.
Kendim de bir e, kamu işlerinde Kars Belediye e, binasında çalışıyorum. Kars'ımız e, çok güzel bir yer.
Evet.
Özellikle Kars'ın da en büyük köyü Merkez Kümbetli Köyü olarak burada geçim yapıyoruz, burada oturuyoruz. E, çiftçiyle uğraşıyoruz. E, böyle yani.
Çok güzel. Bir tane de sen patlat abi bize sıcağı sıcağına.
Valla e, Sayın e, hocam e, biz aşkla fazla şeyimiz değil ama
<laughs> Yok mu? Çok teşekkür ederim abi.
<laughs> ama e, çiftçiyle e, muhabbet edebiliriz, çiftçilikle konuşabiliriz. Kaşarla uğraşıyoruz.
Evet.
Peynir, kaz, özellikle Kars'ımızın en merkez Kümbet Köyü'nün kışın ka- kaz, kaşarı.
Kaz var değil mi? Peki bu sene kazları biraz pahalı olduğunu söylüyorlar. Kaç liradan satılacak mı?
Valla şu anda kazın e, ortalama fiyatı on, on ikinci ayda falan zaten kar yemeden satılım yapılmaz.
Evet.
üç yüz T L'den başlıyor.
üç yüz T L ise çok iyi. beş yüz lira dediler bize.
Yani üç yüz T L. E, şimdi kazdan fi-, kilo fiyatlarına göre değişiyor tabii.
Ha, büyüklüğüne ve küçüklüğüne.
iki kilo, iki kilo olan var, üç kilo olan var, dört kilo olan var.
Bu kiloyla.
dört kilo oldu mu daha da pahalanıyor.
Evet sevgili izleyicilerimiz, amcamla da şöyle bir sohbet edelim. Amca bir de kendini tanıtır mısın bize şöyle?
Ben Haydar Ersarı, Kümbetli. Bin, he, bin dokuz yüz kırk ikiliyim.
Haydar amca. kırk ikilisin.
He, evet. Ha, kendim koa hastası var, bilmem tansiyon var, bir de şey var.
Evet.
Yani dün de yarın zaten gideceğim, yani hortum takılmış.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun evet.
He.
Ama buranın havası iyi gelmesi lazım sana.
Ha, iyi gelir, evet gelir.
Amca şapkayı azıcık yukarı doğru alsana şöyle. Seni şöyle e, görsünler gurbettekiler falan varsa kimseler değil mi?
Ha, buyur. Ha. Evet, evet, evet.
Tanırlar seni. Bir de yakışıklı bir amcasın böyle.
Evet, evet, var. Evet, evet, sağ olasın.
Seni görsünler.
Sağ olasın.
Sen e, nasıl gidiyor hayat? Durumlar nasıl? Biraz bize bahset amca.
Yani, durumlar iyidir yani.
İyidir.
Ha, iyidir. Ben, ailem öldü.
Evet. Tek misin şu anda?
Ha, ha, tek dururum, tek evde dururum.
Evet.
Evet.
Zor mu teklik amca?
Tabii teklik. Yani bir adamın ailesi öleceği kendisi ölsün. Ondan iyidir. Evet.
Evet amca bir
Zordur, çok zordur. Ha, Hava kızıma selam söylüyorum.
izleyecekler.
Oğlum Ergin'e selam söylüyorum.
Havva kızını özledin mi? Hasretlendin mi?
Ha, evet, evet, güzel, evet.
Herkese selam olsun buradan Kümbetli Köyü'nden.
Ha, hepsine selam olsun, evet.
Sağ olun amca. Sevgili izleyicilerimiz, böyle tabii aşığımızı sona bıraktık. Sürpriz olsun diye. Köyde, Kümbetli Köyü'nde sohbet ettikten sonra biraz da böyle muhabbetimiz renklensin diye sazımız hemen kırmadı bizi, aldı geldi. Önce aşığımızı tanıyalım kendisi ağzından, kendi ağzından. Sonra da birkaç türküyle böyle bize eşlik etsinler. Hocam sizi tanıyabilir miyiz öncelikle? Buyurun.
Sağ ol Ufuk. Hayat yolu olarak köyümüze, Ladikars'a yani Kümbetli'ye hoş geldin diyoruz. Ben Aşık Bilal Ersarı, Kars Merkez Kümbetli Köyü, geleneklerin, göreneklerin yaşandığı, aşık şenlik geleneğinin tam otantik yaşadığı bir köydür. Kafkasya'dan göç edip gelen e, halktan e, oluşan bir köydür. Aşıklık geleneğini de az buz e, ne, ne bir nebze de olsa bu geleneği Borçalı'dan, Gazak'tan, Azerbaycan'dan, Ağbaba bölgesini de alabiliriz. Tabii Çıldır'ı da unutmamak lazım. Baba şenliği de unutmamak lazım. Gelenek bir divandır ama bir divanı e, Şenlik Baba'nın bir e, nasihat sözüyle başlatalım diyoruz. Birkaç eser de hayat yoluna da dilimizin döndüğü kadar bir hoş geldin diyeceğiz.
Bek, tabii bekleriz.
Bir irticalen tabii doğaçlama.
Doğaçlama. Bu arada köyde düğünümüz de var. Hayırlı uğurlu olsun.
Sünnet düğünü varmış. Ben de yeni geldim köye. Allah hayırlı etsin. Katılacağız düğüne inşallah. Diyoruz ki Şenlik Baba bir sözünde diyor ki
Evet.
adam var ki adamların nakşıdır. Adam var ki hayvan ondan yakşıdır. Adam var ki dindirersen dür döker, adam var ki dindirmesen yakşıdır. Dat hazar elinden perdesiz sazdan, ver özünü kutar nazır niyazdan, söyleyen arvattan, gezeyen kızdan, bunlardansa lotu yakşıdır. Sefil şenlik konuşur baksan bir dilden, pilteni şamdanı yağdan, meyvesiz otaktan, bahçasız bağdan, bunlardansa çayır çimenin otu yakşıdır demiş Şenlik Baba. Bir divan mı okuyayım kardeş, bir eski hava okuyayım, ondan sonra da sana bir hoş geldin diyeyim.
Tamam abi. Sözü sana bırakıyoruz istediğin.
Bir o Borçalı havası diyelim.
Hadi bakalım.
Söz kendimden olsun, Aşık Bilal Ersar'dan meclisimiz var olsun diyoruz.
Böyle ufak da olsa bir evet meclis yaptık. Açlık geleneğini yaşatmaya çalışıyoruz.
Size de tabi aşık geleneğinde de hoş geldin diyeceğiz tabi.
Abi Allah razı olsun. Sağ olun. Buyurun.
Der belan aşık Bilal ay balam ay sonam hasta sana. Kurban ola dosta sana bala balay ay bala balay ay bala balay.
Ay mektubumdan ay lelem ay lelem selam sana. Ondan bundan sonra beni bala bala ay bala bala ay bala bala. Ay sarı tel ay ince belli dudu dilli kadan alim. Ben dedim kime yalvarım aman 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 aman. Ufuk'um gelenek adına babanız Yener Yılmazoğlu Usta'ya da buradan selam gönderiyorum.
Teşekkür ederim. Yüreğine sağlık abicim.
Çünkü bu geleneğin yaşaması açısından büyük değer emek verdiniz, sağ olun diyorum. Ben de aşık diliyle sana bir hayat yoluna bir hoş geldin demek istiyorum.
Evet, yani şu anda planlanmış, yazılmış değil, irticalen değil mi?
İnsanın dilimizin döndüğü kadar diyeceğiz.
Evet. Bunu da evet dinliyoruz. Buyurun.
Yapımcısı Ufuk Beyler, hayat yolu Ladi Kars'ta. Bizlere şeref verdiniz, hayat yolu Ladi Kars'ta. Köyüme şeref verdiniz, Ufuk kardeşledi Kars'ta. Aşık Bilal soyumuza, Kafkaslardan bak boyumuza. Hoş geldiniz köyümüze, hayat yolu Ladi Kars'ta. Hoş geldiniz köyümüze, Ufuk Beylerledi Kars'ta. Ufuk'um teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık abicim. Ben mikrofon alayım şöyle. Teşekkür ederiz. İşte aşıklık zor sanat diyoruz. Niye zor? Böyle anında söylemesi.
Tabii irticalen bunun bir, kendiniz daha iyi bilirsiniz tabii ki bunun.
Planlanmamış.
Bunun bir geleneğin bir şeyi de doğaçlama irticalen söylemektir.
Bunu işte evet bunu da belirtmek istiyoruz bilmeyenler için. Böyle türkü söylemek başka, anında söylemek başka.
Aynen.
Teşekkür ediyorum. Yürekten kutluyorum.
Sizin vasıtanızda Kars'ın en büyük köyü, geleneğinin yaşadığı, sosyo kültürünün yaşadığı, otantik, mesela Cumhuriyet tarihinden bu yana köyümüz bir Malakan köyü olup, imarlı olup köyde bin dokuz yüz seksen dörtte dönemin Cumhurbaşkanı Kenan Evren'in de gelip burayı pilot köy seçmesi tabii açısındandır. Bunu da burada kamuoyuna duyurmak istiyorum. Yani bir belki siyasilerin yapmadığını kimseyi suçlamak istemiyoruz ama bir aşık diliyle ulaştırmak lazım her tarafı. Ladikars, Kars'ın en otantik köyüdür.
Tabii tabii çok önemli.
Burada da bunu vurgulamak istiyorum.
Aşığımızı gönderdik. Muhtarım da burada. Vedamızı muhtarımla yapalım. Çayımızı içelim. Yolumuza devam edelim. Muhtarım buyurun.
Merkez Kümbetli Köyü Muhtarı Ömer Çeçen, Hayat T V köyümüze geldiği için çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Muhtarım çok şıksın bu arada.
Hepsinden Allah razı olsun. Köyümüze geldi, Yıldız T V çekim yaptı. Ufuk Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Köyümüze hoş geldi, sefalar getirdi.
Tamam muhtarım, kısa ve öz her şeyi bir cümlede söylemiş oldu. Teşekkür, biz size teşekkür ediyoruz. Buradan ayrılıyoruz.
Hayat Yolu köyümüze hoş geldiniz.